Eğitim de çok önemli. Ee, biraz eğitimden bahsedelim. Down sendromlu çocukların eğitiminden. Ee, kaç yaşında başlamalı? Gerçi e, hocamız çok erken kırk günden sonra başlamalı dedi ama bir de sizden ne?
Hocamız bahsetti.
Tabii önce ailenin e, çocuğa nasıl
Evet.
Eğitilmesi tabii ki.
davranacağı konusunda eğitimiyle, yani ailenin her işin başının motivasyon olduğunu, çocuk zaten Down olsun olmasın eğitilmeli, eğitiliyor da zaten aile eğitimi, okul eğitimi.
Tabii ki o çok önemli. Bilinçli olması. Önce aile eğitilecek, değil mi hocam?
Ama evet, önce ailenin hani bu çocuğun nasıl e, gelişim basamakları e, ilerledikçe çocuğa nasıl davranacak, e, nasıl e, konuşmasına yardım edecek. Önce ailenin bu konuda motive edilmesi lazım. Zaten profesyoneller de öyle yapıyorlar.
Evet.
Sonra da çocuğu karşılarına alıp o direkt eğitime başlıyorlar.
Evet, bu eğitimden biraz bahseder misiniz? Nasıl bir eğitim veriyorsunuz?
Ee, öncelikle hocamızın bahsettiği üzere ilk eğitim aslında ailenin eğitilmesiyle başlıyor. Çocuğun durumuyla ilgili doğru bilgilerin verilmesi ve erken dönemde çocuğun bakımıyla ilgili yapılması gereken sistemler anlatılıyor. Sağlık sorunları çözülecek. Az önce konuştuğumuz gibi sağlık sorunları e, belli bir yola girdikten sonra alması gereken terapi hizmetleri var bebeklerin. Bebeklerden başlayalım. Alması gereken terapi hizmetleri var. Bu nasıl belirliyoruz bunu?
O bebekler kaç, ne, ne kadarlıkken?
Bu, bu iki üç aylıktan sonra başlayabilir.
iki üç aylıktan sonra başlayabiliyoruz.
Ne, ne demektir? Nasıl yapılıyor da onu söyleyelim.
Evet.
Öncelikle terapi hizmetleri çocukların ihtiyaçları doğrultusunda organize edilir. Eğer çocukların kaslarında bir sorun varsa, ki Down sendromlu çocukların genellikle kas tonlarında bir farklılık var, fizyoterapi hizmetleri en erken dönemden başlatılıyor. Ardından çocuğun bireysel özel eğitim çalışmaları başlıyor. Ardından dil çalışmaları başlıyor. Çocuğun ihtiyaçları olan e, ya da gelişiminde uzman ve anne olarak ihtiyaç olarak belirlediğimiz e, konu başlıkları eğitim konuları olmaya başlıyorlar. Bunu çok özetle bireysel özel eğitim, konuşma terapisi, fizyoterapi ile başlayıp e, ileri doğru götürüyoruz. iki üç yaşına doğru geldiğinde, bunlar çok erken dönemde başlayan şeyler, çocuk büyüdükçe ihtiyaçları da değişiyor. O ihtiyaçları biz takip edip o ihtiyaçlar doğrultusunda e, hizmetleri tekrar e, gündeme getirip o e, büyüdükçe biz de kendi programlarımızı ona uydurmaya çalışıyoruz. E, üç dört yaşına geldiğinde çocukların e, az önce bahsettiğimiz artık okul öncesi sistemlerine dahil olması lazım. Her çocuğun dahil olduğu kadar. Dolayısıyla biz çocuğun bu sefer yaptığımız destekler çocuğun okulda işini kolaylaştıracak boyuta e, taşınması gerekiyor. Okulda ne öğreniyorlarsa, ihtiyaçlar neyse bireysel eğitimlerde o eğitimleri desteklemek şeklinde bir yol izlemeye başlıyoruz. Biraz daha büyüdüğünde artık örgün eğitim sistemi, örgün eğitim yaşına geliyor. Burada bir yol ayrımı var. Eğer çocuk e, Gelişimsel olarak belli bir kademeleri aştıysa e, şu anda milli eğitim sisteminde kaynaştırmaya doğru gidiyor. Yani akranlarıyla normal gelişim gösteren çocukların okuduğu ortamlarda eğitim almaya başlıyor. Eğer gelişimi o boyutta değilse, biraz daha farklıysa bu sefer özel eğitim okullarında, özel eğitim sınıflarında eğitim almaya başlıyor. Biz insan olarak ve bütün dünyanın şu anda talep ettiği şey ve uygulamaya çalıştığı şey e, kaynaştırma ortamlarında çocukların akranlarıyla birlikte eğitim alması. Bu on sekiz yirmi yaşlara kadar böyle devam ediyor. Ardından tabii ki meslek eğitim ve istihdam sorunumuz var. E, bu konuda bu konuda aslında çok e, bütün engel grupları için <laughs> maalesef sorunlar var.
Evet, onu nasıl hallediyorsunuz?
Sadece Down sendromu çocuklar için değil, bütün engel gruplarında e, böyle bir işsizlik e, oranı oldukça yüksek. E, Bu, bu konuda e, dernek olarak başlattığımız bir proje var.
Down Sendromu Derneği olarak.
Down Sendromu Derneği iki bin dokuz yılında kurulmuş ve çeşitli alanlarda faaliyet gösteren, özellikle çok özetle hem uzmanlara hem eğitmenlere hem ailelere hem de çocuklara yönelik hizmetler ve tabii ki bunların çatısı toplumun bilinçlendirilmesiyle ilgili hizmetleri var. Derneğin iki yıldır yürüttüğü, hazırlıkları da oldukça uzun süren bir çalışma, iş koçluğu projesi. Çocuklar şu anda belli firmalarla firmalarla çalışmalar yürütüyoruz. Belli firmalarda işe girdiler ve iş takiplerini yapıyoruz. Son derece başarılılar hepsi. İşverenlere de buradan teşekkür etmek gerekiyor. Onların da katkısı ve özeni son derece iyi. Çocuklarımız istihdam edilmek, çocuklarımızın istihdam edilmeleri gerekiyor. Çünkü dediğimiz gibi eğitim belli bir süre sonra belli bir noktaya geliyor. Artık topluma katılım zamanını geliyor. Bu noktada hem topluma dahil olma hem de kendini daha iyi hissedebilme için kişinin becerileri doğrultusunda bir işe girmesi gerekiyor. Ne yapıyoruz? Bir, bir işletmeye giriyor kişi. Öncelikle işletmeye girmeden önce o işletmenin idarecilerine bir eğitim veriyoruz. Down sendromu nedir? Burada neyle karşılaşacağız? Nasıl bir beklenti içerisindeyiz? Daha sonra o kişinin o iş yerinde yapabilecekleri işleri analiz ediyoruz birlikte. Çünkü o kişiyi biz tanıyoruz ama işveren daha tanımıyor. Sonra yavaş yavaş o süreç başlıyor. Kişi oraya e, sabah dokuz akşam altı neyse o iş yerinin kuralı gitmeye başlıyor ve oradaki e, işleyişi takip ediyoruz bu sefer. E, işini yapabiliyor mu? Saatinde girip gelebiliyor mu? İşin bütün gerekliliklerini, şimdi tek tek sıralamama gerek yok. İşin bütün gerekliliklerini nasıl yapıyor? Sorunlarla karşılaşıyoruz. Sorunları nasıl çözüyoruz? Herhangi bir e, kural dışı davranış ya da olmaması gereken bir şey olduğunda çocuk nasıl buna tepki gösteriyor? İşveren ya da iş çalışma arkadaşları buna nasıl tepki? Onları e, belli periyotlarla takipler yaparak, iş yerine giderek, e, uzmanlarımız iş yerine giderek o takipleri yapmaya çalışıyoruz ki orada mümkün olabildiğince sorunlar olmasın ki ol, oluyor ama biz de görüyoruz. Ülke olarak bu uygulamalar çok yeni ülkemizde. E, daha da ihtiyacımız var. Neye ihtiyaç var?
Daha fazla iş verecek işverene ihtiyacımız var. E, şimdiki e, işverenlerimiz gayet memnunuz onlardan. E, bilmiyorum e, işlem, isimlerini zikretmeye gerek var mı burada? E, evet, e, çok e, bu konuda çok duyarlılar gerçekten ama e, bu işin takibinin yapılması son derece önemli.
Gerek yok ona.
E, bu anlamda bizim e, dernek olarak e, daha fazla e, çalışmaları arttırmaya istiyoruz ki çünkü bekleyen çok fazla çocuğumuz var. E, bu anlamda e, duyarlılık son derece önemli.
Gerçekten öyle.